Merhaba sanatseverler. Hadi bugün birlikte tuvalin veya kağıdın çok ötesine geçelim. Sadece bir yüzün hatlarını değil, bir ruhun özünü nasıl yakalayabileceğimizi keşfedeceğimiz sanatsal bir maceraya atılıyoruz. Hazır mısınız? Başlamadan önce çizimle ilgili bildiğiniz her şeyi bir anlığına unutmanızı istiyorum. Çünkü bakın, usta eğitmen Kimon Nicolaides ne diyor? Bize öğreteceği şey bir teknik değil, bir felsefe. Çizime bakış açınızı kökten değiştirecek bir düşünce bu. İşte ilk bölümümüz çizim, görmeyi öğrenmektir. Evet, yanlış duymadınız. En pahalı kalemlere, en iyi kağıtlara sahip olabilirsiniz ama doğru görmeyi bilmiyorsanız neye yarar ki? Hiçbir şeye. O yüzden ilk durağımız gözlerimizi gerçekten ama gerçekten kullanmayı öğrenmek. Nikolaides'in dediği gibi bir portre çizerken sadece gözlerinizle bakmayın. O yüzdeki derinin dokusunu, saçların ağırlığını, modelin duruşundaki o hafif yorgunluğu ya da belki içten içe bir neşeyi, bunları hissetmeniz lazım. Çizim dediğimiz şey aslında tam da bu. Tüm duyularla kurulan fiziksel bir bağ. Peki bakmakla görmek arasındaki fark ne? İşte tam olarak bu. Bakmak pasif bir şey. Yani şekilleri tanırsın, o kadar. Ama görmek, işte o bambaşka bir dünya. Aktif bir deneyim. Formu anlarsın, nesneyi resmen hissedersin. Şöyle düşünün, bir turistin Eyfel Kulesi'ne şöyle bir bakması var, bir de bir mimarın o yapıyı görmesi var. İşte biz o mimar gibi, bir sanatçı gibi görmeyi öğreneceğiz. Harika, görmeyi öğrendik diyelim. Peki bu yeni süper gücümüzü nasıl kullanacağız? İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani pratiğe geliyoruz. İkinci bölümümüz yapıyı anlamak. Yani her şeyin temelini, o sağlam iskeleti nasıl kuracağımızı öğreneceğiz. Şimdi çoğumuzun yaptığı o klasik hatayı bir kenara bırakalım. Yüze o meşhur ovali, o yumurtayı çizmek. Hayır, bunu hemen unutun. Usta Burne Hogarth bize diyor ki, ressam gibi değil, heykeltıraş gibi düşün. Yani elinize sanki bir kil topu almışsınız gibi başlayın. Her şey işte bu üç boyutlu, somut küreyle başlar. İşte o küreyi çizdik mi? Harika. Şimdi o küreden yola çıkıp kafatasının düzlemlerini, yani yüzeylerini inşa etmeye başlıyoruz. Gözünüzü kapatıp hissedin. Alnın çıkıntısını, elmacık kemiklerinin o keskin düzlemini, çenenin açısını. Derinin altındaki o sert kemikli yapıyı zihninizde canlandırdığınız anda, inanın bana çiziminiz bir anda canlanacak, derinlik kazanacak. Şunu aklınızdan asla çıkarmayın. Bir göz ya da burun çizmiyorsunuz. O gözün oturduğu bir göz çukurunu, o burnun yükseldiği bir kemik yapısını çiziyorsunuz. İşte kilit nokta tam olarak bu. Detaylardan önce her zaman ama her zaman üç boyutlu formu düşünün. Tamam, artık elimizde sağlam bir yapı, bir iskelet var. Harika. Ama iskelet tek başına biraz sıkıcı değil mi? Şimdi ona ruh katma zamanı. Ona hayat ve enerji üfleyeceğiz. İşte üçüncü bölüm, hareketi yakalamak. Peki ya pratik? Şimdi öğrendiğimiz her şeyi birleştireceğimiz, beynimizi biraz zorlayacak çok ama çok özel bir egzersize geliyoruz. Dördüncü bölümümüz, dokunarak çizim deneyimi. Nicolaides bu egzersizi anlatırken müthiş bir benzetme kullanıyor. Ben bayılıyorum buna. Bir kontur çizimi diyor, bir dağa tırmanmak gibidir. Yani uzaktan bakıp dağın silüetini çizmek değil, hayır. Her bir kayayı, her bir girintiyi çıkıntıyı hissederek adım adım o dağı keşfetmek gibi. Şimdi bu egzersizi ilk başta biraz garip gelebilir ama aslında yaptığımız şey beynimizi yeniden programlamak. Bakın adımlar çok basit. Kağıda asla bakmıyorsunuz. Gözleriniz modelin bir kenarında çok yavaşça ilerliyor ve eliniz sanki gözünüzün ucunda bir parmak varmış da modele dokunuyormuş gibi o hareketi kağıda aktarıyor. Bu kadar. Görme ve dokunma duyularını birleştirmek için bundan daha iyi bir yol yok.
Ve sakın ama benimki benzemedi diye endişelenmeyin çünkü amaç güzel bir çizim yapmak falan değil. Amaç o deneyimin ta kendisi. O formu gözlerinizle keşfetmek. Ortaya çıkan o titrek, tuhaf çizgi var ya, o sizin o anki odaklanmanızın, modelle kurduğunuz bağın en dürüst kaydı. Bir nevi deprem kaydı gibi. Harika. Temeli anladık, yapıyı hissettik, jesti yakaladık. Şimdi geldik en keyifli kısma. Tüm bu bilgiyi kullanarak o yüze karakter ve yaşam katmaya. Son bölümümüz karakteri detaylandırmak. Şu çizimlere bir bakın. Burne Hogarth'ın bu çalışmaları gerçekten dahiyane. Bize ne gösteriyor biliyor musunuz? Yüzdeki bir kırışıklık asla öylesine bir çizgi değildir. Göz kenarındaki o ince çizgiler var ya, onlar alttaki kasların, kemik yapısının bir haritası gibi. Her bir çizginin bir sebebi, bir hikayesi var. Mesela şu kaz ayaklarına bir odaklanalım. Göz çukurunun şeklini nasıl takip ettiğine, elmacık kemiğinin üzerinde nasıl bir yelpaze gibi açıldığına dikkat edin. Rastgele mi? Asla. Bu anatominin şiiri. Ve işin güzel tarafı, biz artık bu şiirin dilini çözmeye başladık. Göz kapağının üzerindeki o ufacık kıvrım bile, o bile bize sert kemik yapısıyla yumuşak deri arasındaki o hassas dansı anlatıyor. İşte temeli anladığınız zaman çizdiğiniz her bir detay anlam kazanıyor ve portreniz de işte o zaman inandırıcı oluyor. Ve işte geldik belki de en önemli derse. Karakter bir yüze sonradan eklediğiniz bir şey değil. Karakter yılların, yaşanmışlıkların, duyguların o anatomiyle birleşip yüzü şekillendirmesinin kendisidir. Yani formu anlamadan karakteri asla çizemezsiniz. Bu kadar basit. Peki, tüm bunlardan sonra sizce dünyaya artık aynı gözlerle bakabilir misiniz? Hiç sanmıyorum. Asıl macera sizin için şimdi başlıyor. O yüzden hadi kaleminizi alın, karşınızdaki bir yüze bakın ve sadece çizmeyin, artık görmeye başlayın.